Merhaba arkadaşlar. <clears throat> Bugün sizlerle birlikte yepyeni bir efsane bir videoya karşınızdayız. Biliyorsunuz ki nasıl diyeyim? Az önce bir bölüm 1 atmıştık Newcastle United Futbol Kulübü'ne şey yapmıştık, yani Newcastle'ı yönetiyorduk. Biliyorsunuz bölüm 1'i atmıştık arkadaşlar. Demiştim ki bölüm 2 gelecek demiştim ve şimdi bölüm 2 geldi. Çok uzun sürmedi yani bir gün aralıkla. Şimdi arkadaşlar biliyorsunuz ki demiştik ki biz bu takıma ayar vereceğiz demiştik. Şimdi arkadaşlar biliyorsunuz biz çok yorgunuz şu anda ve ligde yani çok kötü ilerliyoruz arkadaşlar. 9.'yuz yani Newcastle United'la. Yani <laughs> küme düşmeyelim ama her şeyi yapalım.
Kimle konuşuyorsun sen?
Ne? İşte arkadaşlar yani böyle Manchester'ın yani böyle şampiyon olacağız umuduyla gidiyoruz. Şimdi zaten 9. olduk ligde. Hala 9.'yuz. Şimdi bizim çoğu oyuncumuz yorgun biliyorsunuz ve çoğu da yaşlı. Benim aklımdaki fikir yaşlıları satmak arkadaşlar. Yaşlılar yerine daha gencini alalım. Mesela bence biliyorsunuzdur ama Arden Papazyan diye bir tane futbol kanalı var. FIFA videoları atıyor. Yani bir sürü ability var. Ve abonesiyim <laughs> arkadaşlar. Gerçekten iyi bir YouTuber. Mesela GRKR falan. Onları çok seviyorum. Onlar bir ayrı ama yani Arda Papazyan benim için daha ayrı arkadaşlar. Bütün YouTuber'lar ama Arden Papazyan. Bak bütün YouTuber'lar bir köşeye ama Arden başka bir köşeye. Hatta belki de görür bu videoyu, bilmiyorum. <coughs> Etiketlerseniz görür. Newcastle'ı yönetiyorduk arkadaşlar. Benim FIFA 25 kariyer modunda bunu yapmak çok isterim ama maalesef kariyer modum yok arkadaşlar. İşte Super Kickoff diye bir tane uygulama oynuyoruz şu anda. Play Store'dan ücretsiz oynayabilirsiniz. Reklam kesinlikle değil. Şimdi arkadaşlar. Benim yapacağım şey hamle Triple'ı satmak olacak arkadaşlar. Çok iyi bir oyuncu ama bizim takımı aşıyor arkadaşlar. Dur bir dakika. Arkadaşlar bakın. En sonda yaşlı olanlar var. Mesela Triple takımın en yaşlısı. Sat. Direkt sat abi.
11 milyon 00'a Aston Villa'ya sattım abicim yani. Aslında Aston Villa'yı da yapabiliriz diye düşündüm ama Aston Villa birazcık şeydi. Yani hem de kötüydü birazcık. Ondan dolayı ben de işte Newcastle United ile yapmak istedim. Ya arkadaşlar ben geçen videoya başlıkta Newcastle'ı yanlış yazdım. Yani inşallah anlarsınız arkadaşlar Newcastle olduğunu. Yani şimdi amacımız Avrupa Liglerine gitmek. Eğer ilk dörtte bitirirsek Şampiyonlar Ligi ya. Onun çok iyi ya. Ipswich yani ne bileyim çok iyi gidiyor. Bizle de beraber kalmışlardı. Ne bileyim. Yani normalde bak bu sıralama nasıl olması lazım biliyor musun? Manchester City'nin ikinci, Ipswich'in 11. olması lazım bana göre. Ama daha değişik olmuş. Neyse arkadaşlar biz bundan konuşmayacağız. Şimdi yaşlı olanlar kimler? Nun. Jeliton. Arkadaşlar Jeliton'umuz var. Şurada hareket ettiriyorum. Hatta ilk 11 aldım. O Jeliton kırmızı kart cezalı. İki maçım. İki maç eksik olacak. Bunu arkadaşlar Galatasaray, Fenerbahçe, Beşiktaş öyle de yapabilirim ama çünkü ayrımcılık olsun istemiyorum yani. Ben normalde bir Galatasaraylıyım arkadaşlar. Yani bütün takımlara saygı duyuyorum ama yani bir de <laughs> onun üzerine Instagram sayfamı buluyorlarmış. Yani Instagram'da paylaştığım videoları yani Instagram hesabımda biliyorsanız o videolara bakmayın. O videolar içerik için yani. Ben bütün takımlara saygı duyuyorum. Yani öyle arkadaşlar. Şimdi biz çok fazla sohbet ettik. Birazcık şimdi şey yapalım. Mesela şu adını okuyamadığım abimiz var ya. Şöyle hareket ettiriyorum hatta. Şu. Adını hatırlamadım. Şu abimiz hep yoruluyor arkadaşlar. O elemanı satacağım. Bir de şu. Murphy. Ya yoruluyorsan git yani kardeşim. Biz sana kal demiyoruz. Oo, çok güzel paraya satarım ben bunu.
130'a ah be 130. 130 0 olmadı. Bence ama 125'e gidersin. Ah. 120 115 115'i sattık arkadaşlar. Şimdi bize lazım olan mevkilere ilk önce ben bakacağım. İşte yorulanları satacağım arkadaşlar yani. Mesela Murphy. Sen çok yorulmuşsun. Murphy. İsmini çok sevdim ama. Yani zaten 5 maç oynadık. 5 maçta birazcık yorul mesela. Anladın mı? Mesela şey Isak. Onun gibi yorulabilirsin abicim 5 maçta. Çok yani yorulamazsın, anladın mı? Yani takımın için yorulmayacaksın. Şimdi ne lazım? Aslında eksiklik yok gibi. Ama çok düşük rating oyuncu var. Şu FB olanları satsak mı? FB, LFB. Sağ bek ve sol bek. Levi sağ bek ve sol bek yedeklerini satacağım arkadaşlar. Sağ bek ve sol bek yedekleri. Onlar yerine daha iyisi de alacağım. Heh. Diğer FB'yi de satalım. Lewis. Normalde güzel bir topçu arkadaşlar. Beğeniyorum kendisini ama şu anda ihtiyacımıza yaramıyor. Ondan oraya git. Seni de satalım. Target. Şimdi sağ bek ve sol bek lazım olanlar. Şey yapıyorum bu kamera işini ama şöyle olsun arkadaşlar ben ya. Ben böyle daha iyi buluyorum. Ama yani neyse arkadaşlar, yani ben size bakarken yani çok aşağı bakıyorum. Ondan şöyle yapmayı daha çok buluyorum arkadaşlar. Çünkü böyle size bakıyorum. Ama size bakmak istediğimde böyle oluyor. Ben onunla böyle yapacağım arkadaşlar. Bir de birazcık küçülteyim. Heh. Hı, oldu. Şimdi arkadaşlar FB 2 tane alacağım.
Çok da yaşlı olmasın. Christensen arkadaşlar. Christensen'i buldum. Yani burada biliyorsunuz bütün futbolcular burada işte. Ama yani şöyle yaparsak. Peki değeri arttırırsak he. Oradan bence en mantıklısı arkadaşlar Cambiasso birazcık pahalıya patlayacak. Ben Pedro Porro'yu alacağım arkadaşlar. <coughs> Bir dakika. Evet arkadaşlar. 2 dakika şahslı olduğum için yani söylemek istemiyorum. İngiliz bakanlar var. Var yani. Arkadaşlar ligimizi tanıyan bir futbolcu Pedro Porro. Zaten Tottenham'da uzun yıllar oynadı. Çok uzun değil ama yani. Birazcık oynadı işte. Yani ilk 11 oyuncusu olabilir bizde. Yani ne diyeyim ki? Burada zaten maçları çıkıyor altta. Maç puanları. Ya son maçında böyle çok fazla gözümü kestirmedi ama şu olmaz. Pedro Porro'yu takıma ekliyoruz arkadaşlar. Şimdi bizden 51 milyon istiyorlar. 51 800 0 0. Pedro Porro için değer mi? Çok para ama arkadaşlar yani oradan gözüktüğü kadar değil. Bir dakika arkadaşlar. Başka oyuncu bakacağım ya. Biraz daha değil ama açayım. Buldum aslında ya ama yok. Daha fazla değil. Kimi alabilirim? Alfonso Davies çok para yok yok yok. O kadar asla gidemem. Ya ben Pedro Porro'yu alacağım arkadaşlar ya. 51 istiyor yani sağlam bize girecek ama değer ya Pedro Porro için. Şöyle bir tane daha mı alacaktık? Bekleyin. Özür dilerim, bir bakacağım. FB.
Şimdi bir tane de FBLF değil mi? Evet, FBLF arkadaşlar. Yani sol bek alacağız. Aslında buldum adamımı ya. Buldum adamımı. Bir dakika. Özür dilerim ama. Bir şey yapmam lazım şu an. Heh. Özür dilerim arkadaşlar, şey yaptım. Ama ben buradan kira alsam ki. Alphonso Davies bana göz kırpıyor. Ama ben Robinson'u kadroya katacağım. Çünkü bakın arkadaşlar, Robinson 72 milyon. Hem 88 kadroya koyunca 89 ve 81'lik Alves. Pardon, Alphonso Davies 88 istiyor. Yani ben daha iyi oyuncu hem de daha ucuz olduğu için Anthony Robinson'u kadroma katacağım. Ama o bir çok sağlam o da ya. O da çok sağlam. Ya biz yedek alıyoruz zaten. Birazcık daha düşürsek. Aha. Benim adamım burada ya. Balde arkadaşlar. 48 yok. Çok az. Zaten oğlum bu rating çok düşük. Zaten. Aha. Abi Di Marco. Bekleyin. Bekleyin bir İtalya diyeyim. Bir dakika arkadaşlar. Arkadaşlar 2 dakika yemek yiyeceğim şey video çekerken çünkü videoyu yarıda bırakamam. Arkadaşlar şimdi Di Marco'yu biliyorsunuz alıyorduk ama ben bir şey bakmayı unuttum. Bize FB LF mi lazım? Yani sabit lazım ve evet. Alabiliyoruz Di Marco'yu. Evet. Çok iyi oldu bu arkadaşlar. Ama Di Marco sağlam girecek. Yok arkadaşlar yok, 110 diyor. Çok sağlam. Onun yemin ediyorum ki.
Böyle daha ucuz ve yani daha teknik bir oyuncu mu alsak? Ya yok ya, olmuyor. Bekleyin. Aslında ben adamı buldum ya. <clears throat> Ya 2 saatte almadığımız. Ama alınabilecek olan Mitchell ya, yok. Çünkü diğerleri çok şey arkadaşlar, pahalı. Ratingleri de kötü ama Mitchell yani her şeyi iyi arkadaşlar. Normal bir bek oyuncusu. Aa, Pedro Pello 2 bekte oynayabiliyor mu? Oynayabiliyor musun? O zaman her şey değişir aga. Değişmezmiş. Dur. Arkadaşlar bizde normalde 2 yedek stoper, 2 de <clears throat> ilk 11 stoper olması lazım. Ondan dolayı <coughs> Botman <coughs> ya Botman değil. Bunu arkadaşlar, bu Daniel bu. Onu satacağım arkadaşlar. Hem de yaşlı zaten. Yani takıma gerek yok. Aslında dur. Kiralık için müsait diyelim. Belki kiralık alırlar arkadaşlar. Bana bize hiç teklif gelmiş mi? Yok, gelmemiş. Hey dur, buraya yazıyor ki koyma. <laughs> Neyse arkadaşlar, kiralamaya müsait dedik. Geldi.
Her şey iyi, güzel ama bize orta saha lazım. Willock'u satacağım ve iki tane orta saha alacağım. Willock ya ilk defa tanıyorum arkadaşlar, yani futbol bilgim iyi ama yani ne bileyim Willock zaten Premier Lig'i çok fazla takip etmiyorum arkadaşlar. Sadece Manchester City, Arsenal, Liverpool falan takip ediyorum. Hatta adam akıllı onlar bile adam akıllı değil. Yani ben Süper Lig'i takip ediyorum. Sonra La Liga'yı takip ediyorum. Ne bileyim böyle Fransa Lig 1'i takip ediyorum falan. Yani Premier Lig güzel bir lig ama ben izlemek için değil ya. La Liga da öyle. Neyse arkadaşlar, bunları konuşmaya gerek yok. Şimdi iki tane orta saha lazım arkadaşlar. İki tane orta saha. Aha. Ben buldum ya. Buldum. Le Sao Sung. Le Sung. 18 milyon euro istiyor. Aldık şimdi de arkadaşlar. Orta sahanın yerini değişti. Bu ne be? Hakan'ım, Hakan'ım. Seni almak isterdim Hakan'ım ama maalesef. Aha. Arkadaşlar Rafa Silva'yı almak istedim ama yani arkadaşlar dediğim gibi takım şeyi oluyor ve ayrımcılık oluyor ve Rafa Silva yaşlı arkadaşlar. Yani bize genç atletik oyuncular lazım. Ondan dolayı yani Lookman daha iyi gibi bana geldi. Yani ondan dolayı Lookman'ı alacağım ben. Hem de bana göre daha iyi bir oyuncu Lookman. Yani mükemmel bir oyuncu ya. Ben gerçekten de seviyorum yani. Atalanta'dan Lookman'ı aldık. Rafa'yı kiralayabilirdik. Doğru söylüyorsunuz. Belki de söylemişsinizdir içinizden ama.
Evet arkadaşlar. Videoya bir devamsızlık şey geldi. <laughs> Şimdi arkadaşlar bize bir tane daha orta saha lazım. Yedek orta saha. Ay yanlışlıkla tura geldi arkadaşlar, çok özür dilerim. Bekleyin. Bekleyin. Bir de sonucu da göstereyim ya. Merak ederseniz belki. Ben de o sırada yemek gömeyim. Kaç kaç bitti? 4-0. Helal. Kabul ettim. Bir tane şey lazım orta saha, değil mi? Evet. <clears throat> Bastırmam. Bastırmam. Aklımda birisi var. Ama parayı sömürür. Ama yok ya, taraf şeyi olur. Ama almayacağım. Ya aslında Sava'yı alabilirim ama yani olmaz arkadaşlar, istemiyorum Sava'yı almak çünkü. Ama ya şey takım olarak değil de direkt oyuncu, mesela normal bir oyuncu farz edin Sava'yı, öyle alacağım arkadaşlar ben. Rafa Silva'yı da alabilirim ama yani yaşlı arkadaşlar birazcık. Genç olsa neden almayalım? <clears throat> Özür dilerim. Yani neden almayalım? Anladınız mı? <clears throat> Arkadaşlar birlikte beşinciyiz. Gabriel Sara'yı aldık.
Yedek forvet almamız lazım. Şu Wilson ve Osula'yı satacağım. Çünkü yedek santrafor lazım. Konyalım şöyle. Arkadaşlar <clears throat> Osula'yı da satacağım. Şimdi iki tane forvet lazım. Arkadaşlar şuradaki bütün oyuncuları alacağım. Bir de şunu alalım. Evet arkadaşlar, şimdi aldım hepsini. Şu Müle'yi satacağım arkadaşlar. Zaten kırmızı kartlı oyunumuz geri gelecek bu maçtan sonra. Kaptanı Maldini yapacağım. Çünkü bu takımda kaptan Maldini olur zaten.
Arkadaşlar Everton maçı başladı. Gordon attı. Soldano attı. Soldano yeni transfer. 3-1 oldu arkadaşlar. Everton Gueye ile golü buldu. <clears throat> Ama yetmedi, dördüncüyüz. <clears throat> Göstereyim arkadaşlar dördüncü olduğumuzu. Heh. Bugün işte Şampiyonlar Ligi'ne gidemeyiz. Merak etmeyin. 29 dakika oldu arkadaşlar. Şimdi ben devam etmek çok isterdim ama saat de çok geç oldu. Saat gecenin 12'si. Kapatmak zorunda gibiyim yani. Ondan dolayı yani bir sonraki bölümlerde görüşürüz arkadaşlar. Kapanış hala yapamıyorum. Neyse arkadaşlar, görüşmek üzere. Bay bay.